Arkadaşlar merhaba. Sizlere elektrikli aletleri on off şeklinde aç kapa yöntemiyle kontrol eden sistemimi tanıtacağım. Bu sistem internet kullanarak çalışıyor. Sistem dokuz voltluk adaptörle elektronik kart besleniyor ve internet kartımız ise burada modemimize bağlı. Bu sistemde yaptığım şöyle bir mobil uygulamayla e, lamba, fan, motor, monofaze, trifaze, e, motorlar kontrol edebiliyor. Klima kontrol ediliyor. Sensör bağlanması halinde ortamın sıcaklığını ölçebiliyoruz. Bunların haricinde ekstradan selenoid valf bağlanarak e, su sulama sistemi de yapılabilir. E, aklınıza gelebilecek her türlü e, on-off şeklinde çalışan elektrik sistemleri kontrol edebilir. Bugün ben sizlere şöyle iki yüz yirmi voltla çalışan bir e, matkabın çalışmasını göstereceğim. Şöyle matkabın bir ucu şöyle direkt geliyor, e, matkaba gidiyor. Diğeri de gelip röleye girip röleden çıkıp prize gidiyor. Şimdi sistemin çalışmasına bakalım. Şöyle ben bunu burada aç butonuna tıkladığım zaman bu şekilde sistem çalışıyor. Burada rölenin burada da bildirim ledi var. Çalıştığı zaman gösteriyor. Yani bu matkabın yerine herhangi bir elektrikli sistem bağlayarak onu da uzaktan kontrol edebilirsin. İnternet üzerinden kontrol edildiği için dünyanın her yerinden kontrol edebilirsiniz. Yaklaşık saniyenin üçte birinde bir hız ile, yani sıfır nokta üç saniye diliminde yanıt verebiliyor sistem. Sistem bu şekilde. Burada sistemin internete bağlı olup olmadığını gösteriyor. Şöyle modemin fişini çektiğimiz zaman buradan Sistemin internet durumu, internet gittiği zaman bu şekilde internetin gittiğini gösteriyor ve butonlar pasif duruma geçiyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, bu videoda da sizlere iki yüz yirmi voltla çalışan bir soğutucu fan sisteminin internet üzerinden kontrolünü göstereceğim. Mobil uygulamamız bu. Bu şekilde İzlediğiniz için teşekkürler.